Dostlar merhaba. Bir soru bir teknik köşesinde yine sizlerle birlikteyim. Bugünkü köşemizde paragrafta başlık sorularını ele alacağız. Bu sorunun çözüm tekniği nedir? Bunlardan size bahsedeceğim. Soruyu Türkçe Matematik kırk sekiz derste D G S kitabımızdan aldım. Bu kitabın satış linkini de yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan inceleyebilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen sorumuza ve tekniğimize bakalım. Bu parça için en uygun başlık aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi kıymetli dostlarım, başlık demek konu demektir. Paragrafın konusunu bulduğunuz zaman başlığı da bulmuş olursunuz. Konuyu bulmak için ne yapıyorduk? Paragrafı, bu paragrafta ne anlatıldı? Genel olarak ne üzerinde duruldu? Bu kafayla paragrafı okuyup konuyu çıkarıyordum. Başlık için de bir de şunu söyleyebilirim size. Paragrafta en çok tekrarlanan kelimelerin yan yana gelişi paragrafın başlığını da oluşturur. E hadi bakalım. Dostluk olmayan yerde hiçbir insanca değerin gelişebileceğine inanmıyorum. Hiçbir din, hiçbir düzen dostluğa dayanmadıkça mutluluk getirmez insana. Dostluğa inanmadan hiçbir dostuna güvenmeyen insanlar vardır ya, asıl inanılmayacak, güvenilemeyecek insanlar onlardır belki de. Haklı haksız düştükleri bu acı, yalnızlık onları ister istemez bencilliğe, insanları küçümsemeye, sevmezliğe götürür demiş. E her yerde dostluk kelimesi bir kere geçmiş. Şu A şıkkını bir eleyelim, D şıkkını eleyelim, E şıkkını eleyelim. Dost mutlaka olmalı. En çok tekrarlanan bu. Konumuz da bu zaten. E şimdi dostluğun değeri mi, dostların görevleri mi? Elbette dostluğun değeri, değil mi? Eğer dostluk olursa şunlar şunlar olur. Dostluğa önem vermezsen bunlar bunlar olur. E dostluğun değeri. Hem paragrafın çok güzel bir konusunu özetlemiş olur, hem de bu paragrafa en uygun başlık olur dostlarım. Evet. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.